Siyasi partinin? Efendim, hocalar partiye karışmasın. Hocalar siyasete, ya siyasete karışmıyoruz ki. Biz şu anda siyasete karışmıyoruz. Memleketin meselesi var mı? Memleket meselesinde insanları hayra, doğruya yönlendirmeye çalışıyoruz. O zaman bırakalım. Bir çocuk çıkıyor, oy kullanmak şirktir diyor. Bütün ahmak Müslümanlar onun peşine takılıyor. Tamam, kullanma. Oy şirktir diye kullanma oy. Ondan sonra gitsin kafir başına gelsin. O zaman görürsün bu memlekette namaz kılınıyor mu kılınmıyor mu? Akıllı ol, akıllı. Bir çocuğun bile öyle basitçe kullanmaz. Oy şirktir. Hadi oradan. O şirkmiş. Biz de biliyoruz şu anda İslam'a göre bu sistem caiz değildir. Ama ne yapacağız? Ama ne yapacağız? İçinde bulduk kendimizi orada. İyi tercih etmek zorundayız. Şu sistemde iyi tercih etmek zorundayız. Ehlullah buyurdu ki eğer seni Allah'ın dostları bağlıyorsa, Ali Haydar Efendi bağlıyorsa, Mahmud Efendi seni bağlıyorsa aynen şunu söylüyor. Bir insanın ben rey kullanmıyorum demesiyle kafire oy kullanması aynı eşdeğerdir buyuruyor. Yani bir adam düşünün, gitmiş kafire oy kullanmış, bir adam da oy kullanmaya gitmemiş. İkisi aynıdır diyor. Sen gideceksin, ben Müslümanım diyen adama oy kullanacaksın. Tercih edeceksin. Reyini oradan kullanacaksın. Efendim karışmamışlar. Karışacağız ya. Memleketin en büyük meselesi şu anda. Onu uzaklaştır, bunu uzaklaştır, bunu uzaklaştır. Meydan kaldı kaldı kafire. Sen hiç diyor musun doktorlar seçime karışmasın? Hiç dedin mi efendim öğretmenler seçime karışmasın? Hiç diyor musun işte o asker polis seçime karışmasın? Hiç diyor musun sen efendim filan bürokratlar seçime karışmasın? Diyor musun? Demiyorsun. Niye hocalar seçime karışmasın diyorsun? Neden hocalar siyasete karışmasın diyorsun o zaman? Karışacağız kardeşim. Gidip oy kullanıyorsak oy kullanmayı da insanları ve Müslümanları yönlendirme zorunluluğumuz var ve mükellefiyetimiz var. Vebalimiz var. Elbette diyeceğiz doğruyu kullan. Elbette diyeceğiz kafir oy kullanma. Seccadeye ayakkabıyla basana oy kullanma diyeceğiz. Diyeceğiz. Küfre rıza küfürdür. Eğer sen bir adamın kafirliğine razıysan sen de kafirsin. Sen bir adamın günahına rıza gösteriyorsan aynı günahı sen de işliyorsun. Küfre rıza küfürdür, günaha rıza günahtır. Ve Müslüman akıllı olacak ve kafirin safında yer almayacak. Buradaki ölçü ne?